Merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda aşağı yukarı üç buçuk sene önce hatırlarsanız beni e, kapatılan kanalım Jetali Öngörü kanalından e, eski takipçilerim bilirler. Kraliçe Elizabeth üç buçuk sene sonra ölecek demiştim. üç buçuk sene geçti mi bilmiyorum ama net bir şey bilmiyorum. E, çünkü bir tarih almadım. E, ama devamlı izleyenler beni benden daha iyi tanıdığı için onlar bilirler. E, Kraliçe Elizabeth'in tahminen birkaç gün sonra ölmesi söz konusu. Birkaç gün sonra ölmesi söz konusu. Şu anda ölüm anında. Evet. Evet, e, peş peşe telefon geldiği için bir şey diyemedim. Şimdi e, dediğim gibi <clears throat> Elizabeth, e, Kraliçe Elizabeth'in e, canlı yayında da sormuşlardı, videosunu da yapmıştım. Üç buçuk sene demiştim. Şu anda tam üç buçuk sene geçti mi bilmiyorum ama zaten şimdi diyeceksiniz ki zaten yaşlı insan. Ama ben Cüneyt Arkın'ın altı sene önceden altı sene sonra kalp krizi geçireceğini de söylemiştim. altı sene önceden söylemiştim. altı sene sonra kalbi durarak öldü. Bazıları diyor ki yaşlı insanlar hep kalbi durur. Tamam da yani yaşlı olup yaşlı olup beyin kanamasından ölen hiç yok mu? Trafik kazasından ölen hiç yok mu? Evet ya, hiç kimse rahat bırakmıyor ya. Allah Allah. Of. Evet. <clears throat> Sürekli telefon geldiği için telefon e, yayınımıza ara vermek zorunda kalıyorum. Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim. Ee, Elizabeth biraz önce arkadaş mesaj çekti. Haberlerde e, görmüş, hukuk müşaviri olan arkadaş. E, dedi ki ben sana canlı yayında sordum. Ondan sonra e, video da yaptım, ayrı konu. Önce Elizabeth mi ölecek, eşi mi ölecek dedim diye işte ismini vermiş. Kimse o. Ben dedim eşi ölecek. Önce eşi öldü. Ondan sonra Elizabeth, e, Kraliçe Elizabeth ölecek dedim. E, ve şu anda ölmüş mü tam olarak bilemiyorum. E, şu anda yoğun bakımdaydı. Yani doktorların kontrolü altındaydı. Şimdi bir saniye. Kraliçe Elizabeth şu anda öldü mü onu merak ettim. Ee, bir dakika bakalım.
Yeni olarak ha, hayatını kaybetti, evet. Kraliçe Elizabeth hayatını kaybetti. Ee, onu da yani önce eşi olacak, sonra, sonra kendisi ölecek demiştim. Üç buçuk sene var demiştim. Çok uzun bir zaman önce e, canlı yayında üç buçuk sene geçti mi geçmedi mi çok net bir şey e, bilemiyorum, hatırlamıyorum. Tabii bir şeylere de defalarca bakılamıyor. Mesela canlı yayında sordunuz siz. Ben unuttum onu. Ondan sonra ben bir daha baktım ona. Video yaptım. Video değil, canlı yayın geçerli. Ve canlı yayında bakım kalitesi daha e, yüksek oluyor. Çünkü canlı yayında manevi elektrik yüksek oluyor. E, dolayısıyla Elizabeth, e, Kraliçe Elizabeth'in önce eşi sonra kendisi ölecek e, demem öngörüsü tutmuş oldu. Cüneyt Arkın e, öngörüsü için altı sene önceden altı sene sonrası için Cüneyt Arkın kalp krizi geçirecek dedim. Cüneyt Arkın'ın kalbi durdu. O kalp durması da bir çeşit kalp krizi. Harun Kolçak için kan, kanser metastası demiştim hatırlarsanız. Kanser metastasıyla öldü. Ondan sonra Meral Akşener M H P'nin başkanı hiçbir zaman olamayacak demiştim. Ee, Me-, Muharrem İnce de C H P'nin başkanı olamayacak dedim. İkisi de e, ayrı ayrı partiler kurdular ama Muharrem İnce için ben e, yakın bir tarihte e, parti kurmayacak demiştim. Sonradan kurdu. Sonradan kurdu. Memleket Partisi mi ne kurdu? Meral Akşener de parti kuracak dedim. Parti kurdu. M H P'nin başkanı olamayacak dedim. Başkanı olamadı ve M-, e, Meral Akşener şu anda kendisi her ne kadarsa e, Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söylese de, ben başbakan olacağım dese de başbakan olabilmek için Cumhurbaşkanı olması gerekiyor. Dolayısıyla ben Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı olacağı e, öngörüsü var bende halen daha. Ve kimse engelleyemeyecek. E, Tayyip Erdoğan seçimi kaybedecek, kanser metastasıyla ölecekti falan demiştim ve gözüken de o gözüküyor zaten. E, yani hemen hemen bütün öngörülerin tık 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 hepsi tuttu. Ben şimdi öngörü yapıyorum, unutuyorum tabii ki. Bazıları ne yapıyor? Benim öngörülerimi not alıyor. Canlı yayında falan orada burada. Bir de farklı isimlerle de sorular soruyorlar bana. Mesela adamın adı, bizim bir abi var Galip, ama farklı isimle soru soruyor. Oysa ben onun o olduğunu bilmiyorum falan. Sonradan bir kere birinde kendini açıkladı. Birkaç tane isimle sorular soranlar var canlı yayında bana. Ee, sen dedi şöyle olacak dedin, oldu. Böyle olacak dedin, oldu. Böyle olacak dedin, o da oldu. Böyle olacak dedin, o da oldu falan. Sesli mesaj çekmiş geçmiş, e, geçtiğimiz günlerde bana. Ben e, telefonu üst üste e, çok fazla mesaj geldiği için telefonu arada bir boşaltıyorum WhatsApp'ı. Klasörlerden e, sesleri falan boşaltıyorum, resimleri boşaltıyorum. O yüzden dursaydı e, dinletirdim burada mikrofona. Yani Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. Ve e, bazen geleceğin gününü tutturabiliyor, bazen de senesi falan tutmuyor. Ama e, genel anlamda dediğim öngörüleri hep tutuyor. Elizabeth, e, mesela ben hayatımda hiç İngiltere'ye gitmedim.
İngilizcem çok az. Elizabeth, e, Kraliçe Elizabeth'i tanımam. Kocasını da tanımam. Ama diyorum ki kocası önce ölecek, sonra kendisi ölecek. Hepsi tutuyor. Üç buçuk sene geçti mi geçmedi mi çok bilmiyorum ama üç buçuk sene geçmedi bence. Çünkü canlı yayında soruldu. Canlı yayında soruldu. O canlı yayından sorulduktan sonra ben unutuyorum sorulduğunu. Bir daha video yapıyorum. Şimdi dolayısıyla benim e, bir soruya da bir sefer bakılabiliyor. Bu, bu tür şeylerde böyle yani. Bilemiyorum başka şeylerde. Ee, şimdi e, mesela benim etrafımda elemanlar falan olsa, benim dediklerimi e, not alsa, ben mesela Kraliçe Elizabeth'le ilgili video yapacaksam dese ki o kişi sen yaptın zaten, canlı yayında öngörü yaptın. Bunu da biz not aldık falan filan dese, böyle bir ekibim olsa daha güzel olur. Parayı bulursak bir gün e, define işleriyle uğraşıyoruz biliyorsunuz. O zaman e, benim dediklerimi not alacak. İşte benim adıma tutan öngörüleri kes yapıştır kopyala falan filan montajda bir araya getirerek e, videolar çekecek bir ekip olacak ilerleyen zamanlarda. Ama o zaman da parayı bulduktan sonra da çok fazla <laughs> öngörü öngörü falan uğraşamam. Ama e, tuttu, dediklerimin tuttuğunu görüyorsunuz. Kraliçe Elizabeth, e, ben şu anda doktorlar durumu kritik falan filan demişler. Demişlerdi e, işte bir, bir iki saat önce. Şimdi Kraliçe Elizabeth e, ölmüş, vefat etmiş. Ölmüş diyelim. E, ne diyelim? Yani Müslüman olmadığı için pek bir şey denilemez ama ne denir bilmiyorum yani. E, yani öngörüm tuttu diyelim. Bakalım e, şimdi Kraliçe Elizabeth aynı zamanda o ülkenin istikrarının falan şeyi. Yani İngiltere deyip geçmeyin. İngiltere'nin hem Amerika'yı hem İsrail'i bile yöneten ülke olduğu, çok büyük zengin olduğu falan e, konuşulan bir ülke. İngiltere dünyayı yöneten, gizli dünyanın hakimi olan bir ülke deniliyor. Dolayısıyla Kraliçenin e, Elizabeth'in yetmiş yıldır tahtta bu kadın. yetmiş yıldır kraliçe yani. Çok büyük bir olay. yetmiş yıl tahtta kalan bir ömür adeta. Bir insan e, şimdiye kadar yani dünyada çok seyrektir. Milyonda birdir diyelim. Dolayısıyla Kraliçe Elizabeth, biz şimdi e, AK Parti yirmi senedir falan var diyor. Millet ooo falan diyor. Kraliçe Elizabeth yetmiş senedir var. AK Parti'den elli sene fazla. <laughs> Yani yalakalar AK Parti işte çok kötü olsa yirmi sene iktidarda kalır mıydı? E o zaman çok iyiydi de niye İstanbul'u Ankara'yı kaybetti? Bu yalakalara sormak lazım değil mi? <laughs> O yüzden yalakalar yalakalar devam etsin. Kadın yetmiş senedir e, şeyde öldü de tahttan düştü yani. Ölmedikçe halen daha tahttaydı. Kraliçeydi. Dolayısıyla yani e, <laughs> bunları da görmek lazım. Yalakalara ne diyelim? Öngörüler tutuyor. E, Türkiye için e, gelecekte işte Türkiye süper güç olacak falan, e, Türkiye'nin e, şeyi değişecek, birçok şeyler olacak. Onları da zaman gösterecek. Bakalım tutacak mı onlar da. Ama en büyük öngörüm Türkiye süper güç olacak.